Bu video EverydayCrypto.net sitesinin Türkçe Telegram kanalı için kullanıcılar için eğitim amaçlı hazırlanmıştır. Burada kullanılan indikatörlere ve ücretsiz Telegram botlarına şu yan tarafta görünen burada Education menüsü altından ulaşabilirsiniz. İndikatörlerin de hepsi burada mevcut Telegram kanalımız için. Şimdi RSR'ye bakarsak bizim short stratejimizde 1 saatlik Bollinger bandının tepesine çıkınca 4 saatlik Bollinger bandının tepesine de çıkacak. Bir günlük Bollinger bandının da tepesine çıktıktan sonra OBV OSC indikatörümüzde şuradaki bir günlük OBV OSC şuradaki gibi şu On Balance Volume Oscillator bu indikatörlerdeki şu ikincisi. Bunlar tepede sararacaklar. RSR 1 4 saatlik halen sararmış değil. Bir günlük yeni sarardı. Az önce sararmamıştı. Stoch RS'yi de Harşi'deki Stoch RS'yi de tepelerde kanaldaki şu indikatör Heikin Ashi RS Oscillator RS dediğimiz o da tepede. Hatta bir haftalıkta da RSR tepede ama Stoch RSI tepede değil. Bunlar dışında da en az riskli short stratejisinde bir saatlik şeyimiz RS'imiz 80 üstü olması gerekiyor. Az önce 70 küsürdü. Şu an 66'ya düşmüş. 4 saatlikte yine bir 80'lerde olması gerekiyor. Şu an 72, günlükte işte 70 üzeri olması, şu an günlük 75 tahmin edilir. Hatta haftalıkta da RSI şu anda RSR Bollinger bandının tepesinde. Bunun dışında şu Cryptometer.io'dan borsalara gelip Binance Spot'ta şurada alım satımları görüyorsunuz 24 saatlik 5 dakikalık gibi ve Binance Spot'un BTC paritesi varsa BTC paritesinde de bir de Binance Futures'ta vadeli de alım satımları takip edebilirsiniz. QuantifyCrypto.com'dan da RSR puanına bakabilirsiniz. Az önce bu 100'dü, yani tepelerdeydi. Şu an açılsın kaçta? 87'ye düşmüş. Az önce 100'ü vurmuştu. Long short'lara da CoinGlass.com'dan şurada long short'tan girip şuraya RSR yazarsanız 1 saatlikte az önce buraları long'taydı. Short'a geçmiş durumdalar. 5 dakikalıkta böyle takip edebilirsiniz. Hani RSR'yi de yorumlarsak artık buralardan birazcık daha yukarılara vurdurup şu bir günlükte Fibonacci seviyelerine bakalım. Kanalda paylaşmıştık bunu. Yani bir daha vurdurup buralardan birkaç gün sonra aynen RVN'de olduğu gibi boşaltma yapılabilir. Yapabilirler. Yani short açacaksanız da buralardan kademeli açmayı deneyin ama Şunu bir saatlik bir şu cluster algoritm de hala tepede değil. Bir yukarı bir daha vurdurma yapabilirler. Şurada günlükte aldığımızda cluster algoritm tepede şu anda. Yani buralardan vurup buralarda oyalanıp birkaç gün sonraya boşaltabilirler.